Ay ne güzel bir yer be burası. Vallahi benim kıza getirsem bayılır buraya. Çay içer kalkarız, ne olacak ki zaten. Kaç paradır burada bir çay? Ben de böyle bakmadan ısmarladım, kusura bakma.
Neyse boş ver şimdi çayı. Sohbet etmeye gelmedik buraya.
Amcanım biliyor mu? Dinliyorum ben seni.
Bu kız hayatımıza girdiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Yani oğlumun karakteri bile değişti. Ben artık Songül'le görüşmesini istemiyorum.
Haklısın. Vallahi ben de senin yerinde olsam, benim de oğlum olsa hiç istemem yani Songül gibi bir kızla olsun. Hiç. Ben neler çekiyorum bir bilseniz. Yeminle haklısınız, bela mıknatısı gibi ayol kız. Öf, her gün bir olay. Yani bir de bir ters bir tip. Ukala. Hayır, babasıyla evlendim diye bütün bunlara katlanmak zorunda kalıyorum yani.
Songül'le Güney'i ayırmama yardım edecek misin?
Ederim ben vallahi, onun için buraya geldim zaten.
Hayır, babasıyla da konuştum. Ben kızıma bir şey söyleyemem deyip kestirip attı.
Sadullah bir şey yapamaz, saf o be. Zaten o kızın ne mal olduğunu bilmiyor ki hiç. Ben bu işi halledeceğim sana. Ben bir şey kafayı takarsam oho görsen.
Sahi mi?
Tabii ki. Ama yani şimdi açık konuşayım mı ben? Yani hani benim yerimde başkası olsa Songül'le Güney'i hususi yapıştırmak ister yani. Evet. Ya ben üvey annesiyim ama yani zengin bir çocukla evlenmesi benim de menfaatime değil mi?
Tabii ya. Para istiyorsun.
Ben para istiyorum demedim hiç. <laughs> Ama verirsen hayır demem yani. Ha, bir maaş, dört boğaz. Zor. Zor geçiniyoruz yani.
Peki madem bu kadar açık konuşuyoruz, ne kadar istediğini de söyle bari.
Ben şimdi ne diyeyim yani? Sonuçta zor bir iş. Yani üstümde korkunç bir yük. Zor. Kız zaten çok zeki, akıllı bir şey. Yani okulda burslu okuyor, bedava okuyor okulda. İki fiştiklemeyle o Güney'i bırakmaz. Ben sana söyleyeyim.
Çok akıllı ya da zeki olduğu için burs kazanmadı o okuldan. Bize şantaj yaparak burs aldılar.
Ne şantajı be?
Yani işte parkta bir olay olmuş. Sonra bizim oğlanlarla kızları karakola götürmüşler. Sonra da karakolda Songül'le arkadaşlarını bekaret testine falan götürmüşler.
Ne bekaret testi be?
Haberin yok muydu senin?
Yo.
Aa, halbuki gazetelere bile çıktı.
Sen o gazeteyi bulabilir misin bana?
Bulurum herhalde. Neden sordun?
Sen bul o gazeteyi. Bak o kadar işimize yarayacak ki o gazete. Anlatsana etraflı şu işi sen bana.
Şimdi bunlar bekaret testine falan gidince bu yurdun müdür yardımcısı Feride Hanım var ya, o bizi tehdit etti. Okula almak zorundasınız diye. İşte biz de mecbur kaldık. Yani biz de Nazan Hanım'la okul aile birliğindeydik o sırada.